Yükler 31 Mart 2024 yerel seçimleri için siyasi partilerinde çalışmaları hızlandı diyebiliriz. Bu noktada AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin heyetlerinin bir görüşme yapması bekleniyordu. O görüşme bugün akşam saatlerinde gerçekleştirildi. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi heyetleri AK Parti Genel Merkezi'nde akşam saatlerinde bir araya geldi diyebiliriz. Peki heyette kimler var? Dilersen onlardan da bahsedelim. AK Parti heyetinde AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala ve Genel Başkan Yardımcıları Yusuf Ziya Yılmaz ve Ali İhsan Yavuz yer alıyor. Milliyetçi Hareket Partisi heyetinde ise MHP Genel Başkan Yardımcıları Fethi Yıldız, Sadir Durmaz ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Grup Başkan Vekili Muhammed Levent Bülbül işte bugün akşam saatlerinde bir araya geldiler. Bir kez daha söyleyelim, görüşme AK Parti Genel Merkezi'nde gerçekleşti. Aslında Cumhur İttifakı 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde kapsamlı bir ittifaka hazırlanıyor diyebiliriz. Bu noktada illerde, ilçelerde, beldelere kadar bir işbirliği söz konusu olabilir. İşte heyetler ilk toplantılarında özellikle büyük şehirlerde nasıl bir işbirliği yapılacak, bu konu başlığını masaya yatırdığını söyleyebiliriz. Hedef ne? Hedef hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da açıkladı hem de MHP lideri Devlet Bahçeli, CHP'li 11 büyük şehrin yeniden kazanılması ve var olan belediyelere yenilerinin eklenmesi. Bu noktada ise hem AK Parti hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin çalışmaları devam ediyor diyebiliriz. Yine her iki parti bu görüşmeden önce kendi içlerinde de bir çalışma yaptı. İlleri masaya yatırdılar, ilçeleri masaya yatırdılar. Hangi ilde, ilçelerde işbirliği yapacaklar? Kendi parti özelinde bu konu başlığını da değerlendirdiler diyebiliriz. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin bir tabiri vardı. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı. Koç başlarını birlikte belirleyeceğiz demişti MHP lideri Devlet Bahçeli. İşte heyetler bu koç başlarını belirleme sürecinde aktif bir rol oynayacak ama elbette ki son kararı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli verecek. Heyetlerin hazırladığı raporlar son olarak liderlere sunulacak ve adayları artık Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli verecek. Bir kez daha söyleyelim. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi heyetleri bu akşam saatlerinde AK Parti Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Efkan Ala Başkanlığı'nda AK Parti'de Efkan Ala Başkanlığı'nda Genel Başkan Yardımcıları Yusuf Ziya Yılmaz ve Ali İhsan Yavuz, MHP'dense Fethi Yıldız, Sadir Durmaz ve MHP Grup Başkan Vekili Muhammed Levent Bülbül bu toplantıda.